Demirlibahçe mahallemizin çok kıymetli sakinleri, ben de öncelikle hayırlı akşamlar diliyorum. Rahmetiyle, bereketiyle, mağfiretiyle bir Ramazan'a daha bizleri ulaştıran Rabbime sonsuz şükürler ediyorum. Tabi bugün Demirlibahçe mahallemizde, 65 mahallemizde olduğu gibi aynı masada oturmak, aynı çorbaya kaşık sallamak bizleri ziyadesiyle memnun ediyor. Gerek Demirlibahçe mahallemizde, gerekse diğer mahallelerimizde mahalle sakinlerimizle bizleri bir araya getirdiği için Belediye Başkanımız Sayın Mesut Akgül'e de çok çok teşekkür ediyor. Hepinize hayırlı akşamlar, hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Çok kıymetli AK Parti Mamak İlçe Başkanım, çok kıymetli Ankara AK Parti Ankara İl Kadın Kolları Başkanım, İlçe Başkanım, çok kıymetli meclis üyelerimiz, İlçe Milli Eğitim Müdürümüz, değerli muhtarım, çok kıymetli Demirlibahçe Mahalle sakinlerimiz, hanımefendiler, beyefendiler, sevgili çocuklar. Öncelikle Ramazan-ı Şerifinizi tebrik ediyor. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Evet, vakit azaldı. Ramazan ayı ibadet ayı, oruç ayı, Kur'an ayı. Ama onların ötesinde Ramazan ayı birliğin, beraberliğin, kardeşliğin ve paylaşmanın ayı. İşte 7 yıldır bu sofraları kurarken tek bir arzumuz var. O da aynı sofralarda aynı lokmaları paylaşarak birliğimizi, kardeşliğimizi ve paylaşma duygumuzu pekiştirmek. İşte bunu sağladığınız için, bu sofraları şenlendirdiğiniz, şereflendirdiğiniz için ben katılımlarınızdan dolayı her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyor. Hepinizden Allah razı olsun diyorum.
Değerli kardeşlerim, Mamak'ta her gün iki ayrı mahallede bu şekilde iftar programlarımız var. Nasip olursa iftarımızı hemen açtıktan sonra Şafaktepe mahallemizde de bir iftar soframız var. Buradan da oraya geçeceğiz. Aynı zamanda Kosova'da kardeşlerimizin olduğu, Müslüman kardeşlerimizin olduğu Kosova'da 7 yıl boyunca her gün iftar soframız var. Mamak Belediyesi olarak sizleri temsilen oradaki Arnavut ve Türk kardeşlerimize de aynı paylaşma duygusuyla iftarımız devam ediyor. Yardımlarımız, Ramazan'ın olması gereken hasletleri neyse yapmaya çalışıyoruz. Eğlenceden uzak, o Ramazan'ın ruhuna aykırı bütün hareketlerden uzak, sadece Ramazan'ı paylaşmak ve yaşamak için. İşte bütün bunların tek bir hedefi var. O da belki her zamankinden daha çok ihtiyacımız olan bu ülkenin birliği, dirliği ve beraberliği için elimizden gelen ne varsa yapmaya gayret ediyoruz. İşte bu tablo aslında onun küçük bir fotoğrafı. Bu vesileyle bu vatanı bizlere emanet eden, bu nazlı bayrağımızın dalgalanmasını sağlayan tüm şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Gazilerimize acil şifalar diliyorum ve özellikle son zamanlarda Güneydoğu'da başlayan biliyorsunuz ciddi bir operasyon var. Bu operasyonlarda görev alan kardeşlerime Allah yardım etsin diyorum ve Allah yar ve yardımcılar olsun diyorum. Tüm güvenlik güçlerimize, emniyet güçlerimize ve masum demeden, çoluk çocuk demeden, hiçbir ayrım yapmadan vahşice o katliamları gerçekleştirenlere de Allah lanet etsin diyor, Kahhar ismiyle kahru perişan etsin diyor. Bu vesileyle ben tekrar Ramazanınızı tebrik ediyor. Bizleri sağlıkla bu Ramazan'a kavuşturan Rabbime şükrederek aynı sağlıkla, sıhhatle bayramlara da kavuşturmasını temenni ediyor. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Kalın sağlıcakla.